Merhaba Market Günlüğü ailesi. Bugün yine sizlerle birlikteyiz ve Şok'un Ne Alırsan elli T L kampanyasına birlikte göz atacağız. Ama başlamadan önce bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu indirimler çok konuşulur ama erken davranan kapar. Gıdadan başlıyoruz. Sabah kahvaltılarını sağlıklı bir başlangıçla yapmak isteyenler için Eti Lifalif yulaf ezmesi geliyor. Acılı sevmeyenler için nefis bir tat. Bizim Vatan tatlı biber salçası tam altı yüz elli gramlık kavanozda. Hamur işlerine lezzet farkı yaratmak isteyenler için Teremyağ gurme kaymaklıyı kaçırmasın. Tatlı krizine çözümler burada. Ülker'in beyaz çikolatası, Torku'nun bol çikolatalı bisküvisi ve Halley mini paketi bu fiyata raflardan uçabilir. Ve tatlı sevenlerin favorisi brownie lezzetinde Biscolata Pia. Kişisel bakım ürünleri de kampanyada. Hobi şampuanla saçlarınıza ferahlık katın. Duşta peeling keyfi için banyo ve yüz keseleri, sabunluk dahil hijyen seti sizi bekliyor. Avokado özlü Mano Maur el kremi ise nemini gün boyu korumak isteyenler için. Diş bakımını ihmal etmeyenlere özel ürünler. Colgate'in kömür etkili diş macunu ve zigzag fırçası ile beyazlık mümkün. Çocuklarda unutulmamış. Galaktik Tayfa temalı diş fırçası miniklerin gözdesi olacak. Deodorant ve ağda setleriyle tam bakım zamanı. Erkekler için deodorant ve Lady Club deodorant çeşitleri, Ten markasının tüy dökücü kremi, ağda bantları ve ılık ağda seti bu fiyata kaçmaz. Bebek bakım ürünleri de şok fiyatlarla burada. Babyland markasının hem bebek şampuanı hem de bakım örtüleri annelerin favorisi olacak. Ev temizliği için de büyük fırsatlar var. Mintax ve Pril'in bulaşık deterjanlarıyla parlak tabaklar, ahşap temizleyici, silikonlu sprey, Arap sabunu, pas çözücü ve daha fazlası sadece elli T L. Yüzey temizleme havlusu ise limon ferahlığıyla evinizi mis gibi yapacak. Tekstil ürünleri de unutulmamış. Kadın ve erkek çorap çeşitleri, babet ve patik alternatifleriyle hem konforlu hem şık. Ve son olarak duş sonrası rahatlık arayanlar için havlu bone. Gördüğünüz gibi kişisel bakım, temizlik, atıştırmalık ve tekstil hepsi tek bir fiyatla elli T L. Kendinize bir iyilik yapın. İhtiyacınız olanları bu kampanyayla tamamlayın. Bizi takip etmeyi, yorumlarda hangi ürünü almayı düşündüğünüzü yazmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. İyi günler dileriz.